Günaydın. K P S S'den çıktım dün. Moralimin eksilerdeyim. Bugün değişime uğruyoruz tekrar çünkü hayatım bir sınavdan ibaret olamaz diye düşünüyorum. O zaman tekrar ayaklanıyoruz. <laughs> İkinci kalkışımızı yapıyoruz o zaman. Her neyse. Saat sekiz. Ee, kalkalım ve kahvaltımızı, kahvemizi içelim. Kahvaltımı yapmadan önce geçen gün e, şu yaptığım smoothie'yi içeceğim ilk önce. Normalde kahveyle başlıyordum biliyorsunuz ama bugün kahveyle başlamayacağım. Yani bu dört gün kahveyle başlamayacağım. Biraz buzla yapacağım. <clears throat> Şöyle bir bardak yeterli olacak. Bir daha yapacağım. Bozulmuş. Neden? <clears throat> Neden? Çünkü annem buzdolabını temizlemek için fişini çıkartmış. Her neyse sakinliğimizi koruyoruz. K P S S'den çıktık. Moralimizi bozmuyoruz. İyiyiz. O yüzden ilk önce güne şöyle soğuk bir suyla başlayalım. Bunu da dökelim, yapacak bir şey yok. Şundan, şundan koyacağım içine. Ee, bağışıklık güçlendiriyormuş. Bunu bana işbirliği olarak göndermişlerdi. dört damla koyacağım. <clears throat> Üzerimdeki bornoz değil bu arada, yanlış anlaşılmasın. Bu hani sabahlık, zaten kızlar bilir, anlatmama gerek yok. Her neyse, bugün kitaplarımızı atacağız. Bugün e, notlarımızı atacağız. Çünkü bir daha K P S S'ye çalışmayı düşünmüyorum. Zaten çok fazla hazırlanmıştım. Olmayınca da hani zorlamanın manası yok. Kendimi de çok yıprattığımı fark ettim. İşte o yüzden bugün kitaplarımızı atacağız. Zaten halimi de görüyorsunuz hani.
Suratım mahvoldu. Her neyse bugün öyle işlerimiz var. Biraz keyif alacağız bundan. Daha sonra evden çıkar mıyım bilmiyorum. Zannetmiyorum. Havada zaten yağmurlu. Biliyorsunuz hala arabam yok. O yüzden dışarı çıkmayı düşünmüyorum. Zaten dışarı çıkmayı da çok seven bir tip değilim de işte. Her neyse. Kahvaltımızı hazırlayacağız. İki kaşık yulaf koyacağım. Bir tane yumurta kullanacağım. Sos ekleyeceğim. Ya sabır. Neyse. Yalnız yaşadığımı düşünen arkadaşlar var. Mm-mm. Ailem yaşıyorum. Neyse kahvaltımızı yapalım. Günler nasıl boş geçiyor ya. Biberleri annem şeyden getirmiş. Beykoz'dan. Yengemin, yengemin orada bahçesi var. Oradan getirmişler. Doğal olan şeylere aşırı bayılıyorum. Bugün çiğ köfte yapacağız. Yeni makine geldi. Onu deneyeceğiz. Onunla çiğ köfte yapacağız. Bir işbirliği paketi birlikte açacağız. Ben de merak ediyorum. Yeni bir ürünmüş. Bana gönderdiler. Ben de deneyimleyeceğim. Bu markanın zaten ürününü kullanıyorum biliyorsunuz sürekli olarak. Dedim ki birlikte açalım o zaman. İlk defa çiğ köfte yapacağım. Ben de bilmiyorum nasıl olacak. Ee, vlog da yapmayacağım onu büyük ihtimalle. Çünkü Reels olarak çekeceğimi düşünüyorum onu. Her neyse paketi açalım.
Nedir bu? Ben bunu plastik bekliyordum. Çünkü hani normalde normalde plastik oluyor ya bunlar. Yani benim kullandıklarım plastikti. Güzel makine. Şekli şemali çok hoş. Bir işbirliği daha geldi. Onu da şimdi birlikte açacağız. Ben bunları yıkayacağım ilk önce çünkü bir saat sonra çiğ köfte yapacağız. Ee, temiz olması gerekiyor. Temu kargom geldi. Onların onların çekimlerini yaptım. Makyaj da yaptım bu arada. <laughs> Çünkü diğer türlü videoda yüzüm güzel gözükmüyordu. Kamera, kamerayla çektiğim videolarda genel olarak güzel çıkmıyor gibi. Ya da ben öyle düşünüyorum. Her neyse. Ee, ara öğünümü şöyle göstereyim. Ara öğünümü yiyeceğim. Sadece muz. Ee, edit yapacağız. Benim bilgisayarımla edit yapmak o kadar zor ki. O kadar zor. Beni gerçekten yavaşlığıyla sinir hastası ediyor. Her neyse. Ama güzel bir video çıkarttığımı düşünüyorum. Keşke bilgisayar masasında yapsaydım. Hem Instagram için yaptım hem de YouTube kanalım için yaptım Temu videosunu. Bilgisayar çok yavaş. Öğle yemeğim için dedim ki onigiri yapayım. Ee, şu <laughs> Temu'dan aldığım şeyle yapacağım. Boyutu küçük demiştim ya, gerçekten çok küçük ya. Yani. Ne bu? Ben, ben labne çok seviyorum ya. Labne ve yoğurt aşırı seviyorum. En korktuğum şeylerden biri de şu ton balıklarının şey kabının elimi kesmesi. Şöyle bir görüntüsü olacak. Karıştıralım. Öğle yemeğim hazır. Hepsini yiyemeyeceğim zaten büyük ihtimalle. Bir buçuk tane yer bırakırım. <laughs> Soya sosum var. Gösteremiyorum, dökülecek. Soya sosum var. Onunla birlikte yiyeceğim. Olay öğlen yemeğim. Bu arada doğruyu söyleyeceğim. Onlarınki gibi olmamış tabii ki. Çünkü onlar mesela şey de koyuyor içine. Sirke de koyuyorlar. Daha çok yapışmasını sağlıyormuş. Hadi ben şeker koydum okey ama sirkesiz büyük ihtimalle o kadar fazla yapışmıyor. Editimi yapamadım. O yüzden ablama gidiyorum.
Yani çok uğraştım ama bilgisayarım aşırı yavaş olduğu için bir türlü başaramadım maalesef. Her neyse. Ablama bir şeyler götürüyorum. Eskiden ben şeyden çok utanıyordum. <laughs> Market poşetleriyle bir şey taşımaktan. Çok utanıyordum ama şu an yok. <laughs> Şu an öyle değilim yani. Ne bileyim, yaş ilerleyince herhalde böyle şeyleri önemsememeye falan başlıyoruz. Önceden beni mesela market poşetiyle kimse dışarı çıkartamazdı. Ama şu an çıkıyorum. Hem de kendi isteğimle. Neyse. Bakın bilgisayar dediğiniz bu kadar hızlı olmalı işte. Benim seksen altı saatte halletmeye çalıştığım şey sadece beş dakikada oldu. Her neyse işimi bitirip bir kahve içip hemen eve koşmalıyım. Ablamdan geldim. Şimdi yüzümdeki makyajı temizleyeceğim. Ondan sonra çiğ köfte videomu çekmek için mutfağa gideceğim. O zaman hemen yüzümüzü temizleyelim. Şu videoyu artık çekelim. <laughs> Böyle bir yüz temizleme köpüğü kullanacağım. Garnier'in bu yağlı olan şeyini kullanacağım. Yüz temizleme suyunu kullanacağım. Bir de şey varmış biliyor musunuz? Böyle yağlı yüz temizleme suları kullanınca yüzünüzü normal temizleme suyuyla işte normal yüz temizleme jeliyle yıkamanız gerekiyormuş. Doğru mu bilmiyorum. Ama ben yapmadığım kesin. Daha sonra Yves Rocher'in nemlendiricisini kullanıyorum. Zaten hani beni tanıyanlar var. Yves Rocher'in tüm ürünleri var bende arkadaşlar. İşbirliği paketim geldi. Dedim ki onlara da birlikte bakalım. Ne olduklarını biliyorum aslında. Çünkü ben bu markayı daha önce kullanmıştım. Gerçekten güzeldi yani. Tabii sadece güneş kremi kullanmıştım. Çünkü ben güneş kremi manyağıyım arkadaşlar. Çok fazla güneş kremi kullanıyorum. Akşam yatarken bile artık güneş kremi kullanıyorum. O kadarım yani. Her neyse. Fazlaca güneş kremi göndermişler. Şunun paketini biri açmış bu arada. Şunun paketini biri açmış. Bilmiyorum. Bunlar çünkü ben evde yokken geldiler. Ee, şu şekilde üç tane, hatta şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Şu şekilde, şu şekilde üç tane güneş kremi göndermişler. Bir tanesi leke karşıtı. Şu leke karşıtı. Ee, şu beyazlatıcı. Aa, Bu beyazlatıcı kremmiş. Güneş kremi değilmiş. Tamam, her neyse. Bir şey olmaz. Şöyle de bir güneş kremleri var. elli faktörlük biliyorsunuz. Ee, bu da ton eşitleyici pembe güneş kremi olarak geçiyor. Bu da normal. Bir tane şey göndermişler. Temizleme jeli bu da. Aynen. Bunu kullanmadım mesela. Güneş kremlerini kullanmıştım ama bunu kullanmadım. Bir tane bir tane nemlendirici göndermişler. Aynen, nemlendirici krem göndermişler. Burada da burada da aynı şekilde yüz temizleme jeli. Her neyse, ikisi birbirinden farklı. Ben okuyamadım. Bir şey olmaz, okuyamadım. <laughs> Yüz yıkama jeli, bir tanesi yağlı olan, bir tanesi normal yıkama jeli. İki aşamalı yıkama için sanırım gönderdiler. Yani bir tanesi yağlı, bir tanesi normal temizleme, yüz temizleme şeyi. İki tane de tonik göndermişler. Deneyimledikten sonra sosyal medya hesaplarımdan zaten paylaşıyorum bunları. Takipte kalırsanız görebilirsiniz zaten. Her neyse, bugünkü işbirliklerini açtık. Ee, annem hala gelmedi. <laughs> Hala bekliyorum çiğ köfte yapmak için. Ee, kitaplarımı atacaktım. Onları da atamadık bugün. Ee, çünkü benim başka e, video çekimlerim vardı. Onlarla uğraştım. Evde nedense sinek var. Sinirim tepeme çıkıyor. Her şeyi denedim. Bizim e, burada evin direkt önünde incir ağacı var. Bu sinekler maalesef ki eve direkt geliyor. Eve girip benim odamın direkt önünde olduğu için o ağaç direkt şey yapıyor yani, bu odaya giriyor ve sinirim tepeme gerçekten aşırı çıkıyor bu ara. Ağacı da kesmek istemiyoruz yani. Ağacı da sinek geliyor diye kesemeyiz yani, yapacak bir şey yok. Ya sineklik tamam okey var hepsi ama şey mesela bizim balkonda sineklik var. Orayı mesela açtığımız anda içeri girmeye başlıyorlar. Bir sorun. Ee, annem şey de alacaktı zaten. Sinek ilacı da alacaktı. Bakalım. <laughs> Her neyse. Umarım çiğ köfte bugün yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar çiğ köftemi sonunda yaptım. Annem de gelebildi. Makineyle çekimi yaptım. Şimdi şekillendirme yapıyoruz. Akşam yemeğinde bugün bunu yiyeceğim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yaptım bir kere. Ama bu arada çok güzel oldu. Güzel yaptı. Urfalı olsaydım anca bu kadar iyi çiğ köfte yapabilirdim. Şöyle göstereyim.
Uyuyacağım için çok fazla kahve koymuyorum. Annem bana dolaplarımı sil demişti. Bir şey demişti, bugün de hatırlamıyorum şu an. Neyse. Ve günün artık son kahvesi. Vlogu da kapatacağım zaten. Yani e, bence verimli bir gündü. Çok fazla hani bugün işim vardı. Bence işim vardı. E, normalde iki ara öğün besleniyorum. E, üç de ana öğün olarak besleniyorum ben. E, bugün iki tane ara öğün olmadı ama yapacak bir şey yok. Yeteri kadar su içemedim mesela. O kötüydü benim için. Neyse artık yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Zaten toparlamaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Sınavdan da çıktık. Bak gene sınav dedim, psikolojim gene bozuldu. Neyse arkadaşlar, hiçbir şey demek istemiyorum ya. Hiçbir şey demek istemiyorum. <laughs> Artık bu saatten sonra hiçbir şeyi de değiştiremeyiz. Geçti gitti artık sınav. Ee, önümüze bakacağız. Ne yapalım? Her neyse vlogumuzun sonuna geldik. Beni takip etmeyi ve kanalda görmek istediğiniz içerikleri bana yazmayı unutmayın. Bir sonraki vloga kadar kendinize çok dikkat edin. Öpüyorum.